Herkese merhabalar, kanalıma, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bölümde bizlere aksiyon dolu sahneler bekliyor olacak. Biliyorsunuz arkadaşlar, yeni bölümde Akhisar Kalesi'nin fethi vardı. Tamamen arkadaşlar kaleyi fethedilmek üzereyken Osman Bey'in kılıcı Lucas'ın ensesindeyken Sofya karakteri tabii ki de maskesiyle kendisini şu an göstermiyor arkadaşlar. Ve maskesiyle Osman Bey'in karşısına çıktı ve kızının elinde olduğunu belirtti. Tabii ki de bu durum karşısında Osman Bey'in eli kolu bağlanacak arkadaşlar ve oradan çekilecekler ama Lucas'ı da bırakacak tabii ki de. Daha sonra neler yaşanacak diye soranlar için de tabii ki de Fatma'yı kurtarma operasyonu yaşanacak. Ben açıkçası arkadaşlar eğer Sofya Fatma'yı öldürecekse oracıkta öldürüldü. Osman Bey'e karşı kullanacağını düşünüyorum. Bakalım önümüzdeki bölümlerde neler yaşanacak. Belki de Osman Bey kendisi gidecek ve Fatma'yı bıraktırmaya çalışacak. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videomuzda görüşelim. Sağlıcakla kalın.